Evet dostlar, sekiz Ağustos iki bin yirmi beş saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında karanlık odada hangi hisseler arttı, hangi hisseler azaldı demeden önce arkadaşlar karanlık odanın şöyle ufakça bir tanımını yapalım. Karanlık oda saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasındaki seans, beş dakikalık bir seansımız. Burada verilen emirleri kimse görmediği için, eşleşmeleri kimse görmediği için, başında ve sonundakini kimse görmediği için arkadaşlar en sonda saat on sekiz sıfır beşi geçe eşleşmeleri görüyoruz. Tabi burada tabi sonuçta da artan ve azalanlar oluyor. Maksimum yüzde üç, minimum yüzde üç arkadaşlar, onu söyleyelim. Şimdi buradan gördüğümüz kadarıyla iki tane çakılan hissemiz var. Destek Kredi Factoring eksi iki virgül otuz sekiz ve Reysaş'ta eksi iki virgül yirmi üçte çakılmış gözüküyor. Tukaş yüzde bir yetmiş dokuz, F R C yüzde bir yetmiş bir, Bin Bin yüzde bir nokta otuz dokuz değer kaybetmiş gözüküyor. Bunun dışında C O M bir nokta doksan üç artışla çıkmış arkadaşlar. Bilici Yatırım bir yetmiş yedi, Adesa bir elli dört, Gündoğdu bir elli iki, Ufuk bir kırk bir, S N bir yirmi dört, Yataş bir yirmi üç, Kuyaş bir on dokuz, Dobur bir on sekiz, Z R G O'da bir sıfır virgül altı ile artış kaydetmiş gözüküyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. Karanlık odadan ne haltlar <laughs> karıştırmışlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üye olursanız da çok çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.